on beş Eylül'de pilot Çağrı Terlemez'le nikah masasına oturan ünlü popçu Ece Seçkin, yakın dostu İrem Derici'nin Harbiye Açık Hava'daki konserini izledi.
Heyecanla geldik tabii ki, ben böyleysem İrem nasıldır? Onu düşünemiyorum bile. Ee, çok çaba sarf ettiği ve çok e, çalıştığı bir akşam olduğunu biliyorum. Bizler de onu alkışlamaya geldik. Eminim ki harika bir akşam olacak. Heyecanla bekliyoruz sahneye çıkmasını.
Böyle tabii geceler, böyle sahneler çok daha önemlidir sanatçılar için. Ee, İrem Hanım'ın da bir hayaliydi burada sahne almak.
Tabii ki.
Sizin öyle bir hayaliniz
E, var tabii ki, Harbiye hepimizin hayali. Biz İrem'le aynı sene çıkış yaptık. O bu sene e, başardı burada olmayı. E, biz de önümüzdeki yaz için uygun tarihleri, önümüzdeki sene burada sahne almak için hazırlıklarımıza başladık. E, çok keyifli tabii ki yani. Her, herkesin bence hayalidir burada sahneye çıkmak.
Seçkin, eşi Çağrı Terlemez'le iş yoğunluğundan dolayı görüşemediklerini söyledi.
Evet, kaç gün oldu işte on on iki gün falan oldu, pek görüşmüyoruz. <laughs> Yani o havada olduğu için, ben de stüdyoda olduğum için görüşemiyoruz. Arada işte o İstanbul'da olduğunda ben ona ayak uydurmaya çalışıyorum. Bizim de konserlerimiz var. İşte hafta sonu küçük bir turnemiz vardı mesela. Oradan geldik. Aralarda falan.
Çok fazla bir değişiklik olmamış. Evlenmeden önce de zaten görüşemiyordunuz.
Evet, evlenmeden önce de görüşemedik. Evlendik, yine görüşemiyoruz. Zaten çok uzun bir ilişki. Yani bizim arkadaşlığımız yedi sene önce başlamıştı. Birbirimizin içini, dışını, huyunu, suyunu, her şeyi biliyoruz. Ben Çağrı'yla tanıştığımda kaç yaşında? yirmi iki yirmi üç yaşında küçücük bir çocuktum yani. Hala ona aynı aşk ve aynı sevgiyle, o da bana karşı öyle. Yıllardır giden bir ilişki var. Evliliğe döküldü, imzalar atıldı. Artık resmi bir ilişki.
Ece Seçkin düğününde üç gelinlik giymiş ve bu gelinlikleri ihtiyacı olan genç kızlara hediye edeceğini açıklamıştı. Ünlü şarkıcı İzmir konserinde gelinliklerden birini Nurten adlı gelin adayına teslim etti.
Bir tanesini e, ulaştırmayı başardım. Geçtiğimiz hafta e, İzmir konserinde, geçen hafta sonu. E, şöyle yani siz de yayınlarsanız çok iyi olur. E, bir gelinlik daha var. E, ama bu gelinliklerin hepsi tabii benim vücut ölçülerime göre yapıldığı için şimdi çok mesaj geliyor bana, tahmin edersiniz ki binlerce mesaj geliyor. Anlamadığım şey, erkeklerden bile bana gelinliğini hediye et diye mesaj geliyor. Arkadaşlar bu öyle bir şey değil. Bu gelinlikleri hediye etmemin sebebi vücut ölçüleri bana uygun olan genç kızların giymesini bunu sağlamak. O yüzden e, biraz zorlanıyoruz şu anda. Hem benim boyumda olması lazım, hem üstüme dikildiği için benim kilomda olması lazım. Ben o kızları arıyorum. Bir tanesi gitti, iki tane daha var. İnşallah onlar da yakında sahiplerini bulacak. Onlara da hediye edeceğim.
Gelinlikler evin ortasında kocaman poşetlerin içinde, gam- gamboşların içinde bekliyor. Bunlar bir an önce gitsin istiyorum, sahiplerini bulsun.
Buradan da mesajı göndermiş olduk.
Evet, buradan mesajı göndermiş oldum.